Evet, sıcak bir İsveç gününden hepinize merhaba arkadaşlarım. Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim gördüğünüz gibi. Mangalı yaktım. Yandığı kadar. Bilmiyorum yandı mı? Yanmış gibi duruyor. Bilmiyorum. Bahçede dün bayağı bir uğraştık. Makineleri falan çıkarmıştım. Şuna biraz su dolduracağım. Biraz huzur su sesi duymak istiyorum. Çocukları da bunu doldurmuştuk. Dün şununla uğraştım biraz. Daha bitmedi. Daha yapıştırmadım yani. Bildiğiniz el çeşmesi yapmaya çalıştım. Ya bu kadar oldu. Eserim bu kadar. Böyle. Daha takıştırılacak, arasına silikon çekilecek, cila atılacak, zımpara vurulacak vesaire vesaire. Bir sürü işi var, daha o bitmedi. Hava nasıl Bahar? Güzel mi?
Güzel. Baba ben sana bir şey soracaktım. Acı tavuktan yapalım mı?
Acı tavuklar mı?
Dün söyledik ya.
Olabilir. Yapalım.
Tamam.
Mangal yapacağız. Tabii ateşimiz sönmediyse. Bahar, kamerayı bir tutsana. Çabuk ol. Gel buraya. Babaya yardım et. Biraz şöyle atalım. Kendine gelsin. En kolay yolu bu. Önceden benzinle yapıyordum da benzine zam gelince artık bu gaz yağına döndük. Evet. Ateşi söndürdüm. Bütün gücümle ateşi söndürebildim. Biraz saman atalım Bahar.
Aferin şeyinden mi yapacağız?
Evet, biraz saman atalım. Şimdi sapla samanı karıştırma. Hı. Şuradan tutuşturdu muydu? Şuradan. Ah. Şimdi yanacak bir şey kalmadı ki. Neyle yanacak bu? Demek ki gaz yağı biraz daha fazla açacağız. Bahar biraz geri çekil. İyice bu böyle alev alsın. Babanın pişirme tekniğiyle pişireceğiz bunu. Ne diyorsun?
Olur.
Ah, tabii ki de mangal tabancam. Yerle uğraşmaya gerek yok bu varken. Basıyoruz enerjiyi. Biraz odunlar tam alev alsın. Biraz daha şey atalım. Öbürünü ben başka yere mi koydum? Oraya koymuşsun. Tamam. Bu belki daha iyidir. Sıcağı falan bırakmayalım bunları. Hemen sıcağı bırakınca şişme yapıyor gibi böyle. Tuhaf bir şey oluyor.
Bir iki odun ekstramız olsun. Mangalı hatırlarsanız geçen yaz almıştım. Şu hale bakın. Buna boya vuracağım. Zımpara çekip. Da ne zaman bilmiyorum. İkinci mangalı verdiler. Düşünün buradan AVM 60-70 kilometre. AVM'ye mail attık biz aldığımız yere. Yeni mangal şurada. Daha kartonunda duruyor. Onu açmadık. Artık 10 sene sonra açarız herhalde, bilmiyorum. Ne derler? Bunu aldık. Mangalımızı yaktık. Ya ikinci ya üçüncü seferde. Hatta ikinci seferde direkt pürtüleşmeye başladı. Böyle atmaya başladı boyalar. Ben dedim ki bu olamaz yani. Hani böyle atamaz falan filan derken aldığımız yere mail attık. Ben fazla ateş veriyorum bu arada. Hani onun için boyası attı diyeceğim de. Bunun içinde bir tek kömür yakılıyormuş. Ama kömür yakıldığı hiçbir yerde yazmıyormuş. Ondan sonra her neyse aldığımız yere mail attık. Dediler ki baktık ki çok uzak oturuyorsunuz. Onun için makbuzu alın sadece yanınıza. Yeterli. Gidin yeni bir tane mangal alın. Ayrıyetten bize hediye çeki verdiler. 50 euroluk, 500 kronluk yani 500 liralık. Ayrıyetten bir de benzin paramız için ayrıyetten bir çek ödediler. 70 gidiş 70 geliş olarak hesaplamışlar. Bir de benzin çeki verdiler. Düşünün. Hiç sorgu sualsiz resim attık sadece mailden. Hani resmini çektik yolladık. Başka hiçbir şey yapmadık. Kimse gelmedi, bakmadı, kontrol etmedi. Öyle oldu. Öbür grilli de bu artık böyle iyicene paslanıp küflenince çöpe gideceği zaman açarız diye düşündük. Yalan olmasın. Kaç paraya almıştım bunu? 2500 kron vermiştim sanıyorsam. 2500 lira. Az para da değil bir mangal için. Onun için de zaten garanti falan her şeyi vardı. Karşıladılar sağ olsunlar. Benim odunlar herhalde yaş. 2 senedir durmasına rağmen bir alev alamadı. Erik çok bu sene. Acayip çok. Şunu yaptım geçen. Boyadık. Dün biraz aletlerle uğraşırken tabi boşa gitti. Böyle görünüyor evi tavşanın. Üstünde bir çatısı olacak en azından. Erik dediğim gibi bu sene çok. Şuraya bakın. Şuraya bakın. Dal yere kavuşacak neredeyse bakın. Dallar yerde hemen hemen. Toplayıp toplayıp komşulara dağıtacağız artık bu sene. Armutlardan ne haber bilmiyorum.
Dut ağacımız tuttu. Ama incir ağacımız tutmadı. Yukarıda sarma vardı. Üzüm. Üzüm ağacı. Neyse adı. O da tutmadı. Fındıklarımız tuttu. Bir tanesi tutmadı. Robotun olduğu yerde bir tane fındık ağacımız vardı. O tutmadı. Şu var. Bu, bu, bir de bu. Üçü tuttu. En güzeli nedense bu gölge gelmesine rağmen en çok bu açtı. Şu hep güneşli olmasına rağmen fazla büyümedi. İncir ağacımız tutmadı. Kupkuru. Yani hiç hareketlilik yok. Ölü. Armudumuz bu sene hiç bakmadım. Yalan olmasın. Ama dalında var 3-5. Yok değil yani. Küçük ama erik kadar küçük. Daha armudun sırası var. Biz baya baya doya doya armut yiyoruz ya her sene. Tatil bitti benim. Hafta sonu işte kaldı. 2 gün, 3 gün daha evdeyim. Sonra çalışacağım. Yine tırdayım her zamanki gibi. Buraya odun attım. Daha doğrusu kereste. Robot için. Robot çünkü buradan çıkarken buralara çok zarar veriyor. Buraya hep yeni çimen ektim. Bakın. Çimenler çıkmaya başlamış. Bura komple yeni çimen. Buradan robot geçip gelirken işte bayağı bir yoluyor. Hatta robota ben emir vereyim gitsin buradan. Çünkü şuralar bayağı yükselmiş. Hadi bakalım robot yap işini. Şuraları alsa yeter. Kabloyu çekeyim ben oradan. Ya da yok. Bir de nedense hep böyle dikine dönüyor direkt. Onun için oraya engel koydum. Orada dursun diye. Tahtaları o yüzden koydum. Şimdi ciletleri çalıştırdı. Kesmeye başladı. İyi kesiyor. Süper. Yüksek olanları kessin komple. Şunları çıkardım hep. Buradaydı hatırlarsınız. Evet, ateşimiz az da olsa bir kendine geldi. Sol taraf. Sağ taraf biraz şey. Birazdan yanar herhalde. Öyle kalsın. Hızlandıralım. Şöyle yapıyorum ben. Hızlandırıyorum. Ateşimiz iyi olmuş. Yani kendi kendine. O kadar şey anlattım falan filan. Şuna su doldurayım hemen. Su sesini duymak istiyorum. Özledim. Rahat şurada oturup kahve çay içeceğiz. Mangal yapacağız. Hadi bakalım. Çeşmemiz hazır.
Süper görünüyor. Ayrıca bu elimizi yıkayacağımız şeyi yaptım dedim ya. Onun içine de taş dolduracağız. Sepeti ayırdım biraz önce. Yeri deleceğim. En ufak yeri. Deleceğim orayı makineyle. Üstüne bir tel çekeceğim. Bir şey düşmesin diye. Sonra üstüne taş döşeyeceğiz yarısına kadar. Güzel taşlar olacak. Bu böyle kalacak. Direkt elimizi yıkadığımız zaman su aşağı inecek. Komple böyle varanda ıslanmayacak. Yani plan o yani. Düşünce o. Yapım yapmamın sebebinden. Çünkü bütün varanda ıslanıyor. Gıcık oluyorum o zaman. Burada da bir sürü hatunun bir şeyleri var. Maydanoz 40 lira diyorlar. Onun için maydanoz evdeyken arkadaşlar. Domates, biber, patlıcan. Ne varsa var. Artık hangisi hangisi bilmiyorum. Şu mısır, onu tanıdım. O kadarını biliyorum. Bu ne? Bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Onun için boş verin. Çiçek alıp ektim. Çok güzel oldu. Saksıların içine çiçeklerim burada. Biraz su lazım. Hemen solmaya başlamışlar. Oraya da çiçek aldık. Burada da var. Sulayayım ben bunları ya. Boş boş duracağıma. Da işim de var aslında. Daha etleri terbiyelemem lazım. Aynen, etler daha önemli çiçekten. Karnım aç. Bu senin etin hatun. Tam böyle alev almayan, ateş olmayan yere koyacağım onu.
Tamam.
Bu da çocuklara böleceğiz.
O yavaş yavaş pişsin. Oo, nasıl titredi.
O sesi duymak lazım ya.
Şuraya da dizdik.
Cız sesini.
Bulem.
Bunları da atıyorum.
Oho, bayağı varmış.
1 kilo aldım işte. Bu kadar çıktı içinden. Bu da Türkiye'deki pirzola daha güzel.
Evet, Türkiye'deki
Bunlar koyun pirzolası. Türkiye'de kuzu pirzola var ya, burada yok o. Koyun kesmiyor ya burada.
yok.
Şey kesmiyorlar.
Küçükken kuzuyken kesmiyorlar değil mi?
Aynen, kuzuyken kesmiyorlar.
Neyse onu da Türkiye'de artık.
Türkiye'den Türkiye'ye.
Bilmiyorum pirzolanın kilosu ne kadardı hatırlamıyorum ben ama etin kilosu herhalde 100 lira falandı.
Ah, bu da attım. Bu da okey.
Tamam.
Şunları da köşeye koyduk muydu? Ha.
Sosisleri en son yaparsın. Onlar çabuk olur herhalde.
Ateş seviyesini buradan yükseltebiliyorsun. 3 kademe, 4 kademe neyse. Ateş altta kalıyor. Hemen böyle çevirelim bunları.
Dedim ya biberleri közleyeceğim diye sana.
Bu tam kıvamında oldu hatun. Tam istediğin gibi. Bu da tam kıvamında, yağlı yağlı.
Tamam. Ama hangisi benimdi? Şu.
Şu kalın olan senin sanıyorsam.
Evet, öbürü daha iyi. İkisi de aynı gibi olmuş ama şu biraz daha kalın. Şu benim.
Aynen. O senin.
Tencere burada.
Sosisleri de atalım hemen buraya.
Aynen, sosisler de pişsin. Çocuklar sosis de sever. Bu sosis de yani.
Yani sosis de harbi sosis.
<laughs>
Gol kadar arkadaşlar.
Zaten bundan bir tane yese çocuklar bile doyar.
3 tane pişiriyorum şimdilik.
Bence de hepsini pişirme.
1 kilo komple bu sosis.
Hadi ya, 1 kilo mu? Kaç tane sos?
Aynen.
5 tane sos var.
5 tane var. 1 kilo hepsi.
How did it taste?
Sosisler kocaman. Bakalım nasıl olacak, tadı nasıl. Gerçi daha önce yemedik ama.
Dana etinden değil mi o?
Aynen %100 dana. Sanıyorsam. Eşek eti atmadılarsa eğer. Hayır. Hem dana hem hindi.
Karışık.
Danalı hindili karışık.
Genelde karışık oluyor da ama şey. Oh no. Benim peynirim tam güzel yeri yapışmış. O yapışmış yerini alabilir misin?
Niye ki?
Orada tam güzel olmuştur da ondan.
Ulan bir yapışkanla uğraşmak vardı şimdi. Al çıkardım, tamam mı kadın?
Tamam.
Tabağına koyuyor.
Ben hemen yerim onu.
Hı. Tamamdır.
Tavukları şey yap.
Sosisleri çevirelim.
Tavukları çevir.
Mangala devam arkadaşlar. İşimiz var şimdi, çocuklarla ilgileneceğiz. Koşturmaca var. Kayıt yapamam şimdi. İşte ailecek video çekmek, vlog çekmek böyle işte.
Birazdan devam edelim.
Bizde bu kadar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlarım.
Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.